Bunlar hep benim ilgimi çekmiştir bu arada.
Ayılık denir ama ben bunu yine de demeyeyim. Susayım.
Ulan eskiden izlerdim.
Efendim.
Var mı sorun? Hemen alalım.
Ee, kız arkadaşı olup olmadığını merak ediyorum.
Heh, bak ne kadar güzel damardan bir soru.
<laughs> Hayır yoksa yani?
Verecek mi? Tövbe tövbe.
Oha!
Sen şu formalara nasıl bakmazsın? Her sene bir rengi var ya. Heriflere malzeme veriyoruz yani. Ver siyah forma, beyaz forma, sarı kırmızı.
Abi inanılmaz.
Kaç yaşındasınız?
kırk bir.
Kaşar. Evet, e, büyük yaşta yani.
Ne?
Yaşındayım.
Abi neler olmuş hatırlamıyorum.
Kenan Bey'den başlamak istersiniz. Kenan Bey sor bakalım kalın mı ince mi diye.
Kenan Bey bu akşam kalın mı istersiniz ince mi?
Çıkar.
Helyum gazı olarak.
Ne oluyor ya?
Helyum gazı.
Abi <laughs> bu en iyisi abi, bu en iyisi ya. Babacım bir dakika ya, bir dakika. Bak. Adamlar altmış iki tek amına koyayım.
Bakın çok ilginç bir şey yapacağız. Üçgen biçiminde birbirimize takacağız. Ben Haydar Bey'e takacağım. Haydar Bey Mehmet Bey'e takacak. Mehmet Bey bana takacak.
Neler oluyor?
Ve yarın böylelikle gazeteler için bir haber niteliği olan bir şey çıkacak.
Ziyaret evladım ol diyor ya. Recep amca ya. Vallahi.
Oha. Headshot.
Esra Hanım bize bir çiftleştirir dedim. Hem onları ziyaret hem bunu.
Hiç Hayko Cepkin şarkısı biliyor musun?
İnanılmaz.
Yok abi bilmiyorum. Ama kendisini çok seviyorum. Aynı Feridun Düzağaç gibi. Ama bir şey söyleyeceğim Okan abi.
Çok iyi müzisyen.
O gün bana ertesi gün geçirmişlerdi. Yemin ediyorum. Köşe yazısında.
Bir dakika. Bir dakika. Öyle deme.
Harbi döşemişti böyle baştan aşağıya.
Hayır, öyle deme.
Ben söyleyeyim.
O kadın kim ya? Ne kadar itici bir tip.
Sarıl bakalım abi, sarıl. Aferin, sarıl bakalım. Sarıl iyice.
Diye korkuyorum. Yat. Domal.
Domal?
Terbiyesizlik yapma ya. Ayıptır ya.
Hülya Avşar'dan beklenen hareketler ama bunlar.
Konya denizinde seyretmekte olan Afrika bandıralı Ciburuti gemisi karaya oturdu.
Ne oluyor ya?
Olay yerinden geçen üç vatandaş çarpışmanın etkisiyle Adana'ya savruldu. Savrulan üç vatandaş halen bulunamadı.
Adana'ya mı? <laughs> Bu nasıl haber abi?
Mehmet hemen sana dönüyorum.
Evet Mehmet.
İşte bu güzel görüntüleri Türkiye'nin her yerinde görmek istiyoruz değerli izleyiciler. Rıdvan Dilmen, hoş geldiniz.
Pek güzel görüntü olmadı.
Tam görüntü.
Şöyle vereyim ben size. Buyurun bir bardak su için siz.
Ahmet Kirazlı beni bir daha arama, tamam mı?
Bak.
Pisliğin tekisin sen.
Ama pisliğin tekisin sen diyor.
Hayır, öyle demek istemiyorum.
Yalnız ne demek
Öyle, öyle demek istemedim.
Öyle demek istemiyorum.
Öyle demek istemiyor. Ne demek istiyor?
Öyle Başka türlü demek istedim.
Ne demek başka türlü Ahmet Bey ya?
Bu çocuğu.
Anladım abi.
Albüm tanıtımı. İşte tam da bu anda Yıldız Tilbe'nin gözü dönüyor. O ağır küfür çıkıveriyor ağzından.
Bu Seyhan. O bu Seyhan. Çok fenasın.
Ne oluyor ya?
Harikasınız. Harikasınız. Bir büyük alkış daha.
Milli Piyango İdaresi yetkilimiz ve noterimiz için sizlerden büyük Efendim
Anladım abi. Abi çok iyi, bak bak. Bu en iyisi abi. En iyisi bu. İyi izleyin.
Büyük bir alkış rica ediyorum efendim. Kendilerine hoş geldiniz demek istiyorum. Hoş geldiniz.
Bu gelmiş geçmiş Türk televizyon tarihindeki en büyük gaftır ya. Abi kim bu bir de?
Bir büyük alkış daha.
Milli Piyango İdaresi yetkilimiz ve noterimiz için sizlerden büyük bir alkış rica ediyorum efendim.
Milli Piyango İdaresi yetkilisi ve noter.
Kendilerine hoş geldiniz demek istiyorum. Hoş geldiniz.
Koskoca.
Resmen yani.
Allah.
Ne dedin sen? Ha? Ne dedin sen? Ha?
Tatlıses'in çok sevdiği bir isim sanatçı Adnan Şenses canlı yayın konuğumuz.
Türkiye'de yankılandı o tokat ya.
Öncelikle geçmiş olsun.
üç Haziran Perşembe gününü böyle yaşadık. Yarın
Bir dakika bir dakika. Şey bu değil mi? Sikişen ses oluyor abi.
Sen? Ha?
Tatlıses'in çok sevdiği bir isim sanatçı Adnan Şenses canlı yayın konuğumuz. Öncelikle geçmiş olsun.
üç Haziran Perşembe gününü böyle yaşadık. Yarın da kimseler vermeyecek.
Vermeyeceğim, vermeyeceğim.
Kimseler vermeyecek.
Benim değil mi? Vermeyeceğim.
Ay lmao. Ay lmao.